Allah'ın izniyle kentsel dönüşümü de yaparız. Sanayi sitelerini de artırırız sayılarını. Millet bahçelerinde kat kat fazla burada yaparız. Hiç endişeniz olmasın. Bu yerel seçimlerin önemi diğerlerinden farkı bu. Sizin kendi yaşayacağınız yerde, evlatlarınızın yaşayacağı yerde geleceğinizle ilgili kararı verip diyeceksiniz ki bize hadi önümüzü açın beraber çalışın görelim ya da bizim takdirimiz şöyle, biz de ona saygı duyacağız. Bu arada tabii böyle şifahi konuşunca unutuluyor. Stadyumu niye söylemedin diyorlar. Stadyumu da biz yapacağız. Endişeniz olmasın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Ve son günlerde biliyorsunuz hakikaten bizi üzen ve Cumhur İttifakı belediye başkan adayına yakışmayacak bir şekilde bir hafta önce AK Parti'yi, Cumhurbaşkanımızı ve tüm teşkilatımıza hedef alan mevcut belediye başkanının hırsızlar diye itham etmesini burada asla kabul etmiyorum. Bunu ispatla yükümlüsünüz. Fetret devrinden sonra hep birlikte Kütahya'da tekrar AK Parti belediyeciliğini, bayrağını dikmeye hazır mıyız arkadaşlar?